Hoş geldin.
Hoş bulduk Oktay Bey.
Nasılsın?
İyilik, Allah'a şükürler olsun. Sizler nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun.
Allah iyilikler versin.
Gerçekten iyiyiz.
Ben Pendik'ten katılıyorum yarışmaya.
Hepimize inşallah. Hı.
Kırşehirliyim. Kırşehir'den size bir selam getirdim. Kimden?
Oo, nereden?
Anamdan. Ya demiş ki anam, oğlum ATV'de milyonerde yarış rahatça, jokerlerini unutma dikkatli harca.
Vallaha mı?
Son kararım de al girme borca, alkışlasın izleyiciler sevinsin Oktay Kaynarca demiş. <laughs> Böyle bir selam getirdim. <laughs>
Anacığım bizden de sana selam olsun yıllarca, aylarca, asırlarca.
Allah razı olsun. Teşekkür bütün annelere, bütün analara.
Hoş geldin. Ne güzel geldin ya.
Hoş bulduk efendim. Evet.
Vallahi.
Biraz da toprağımızdan Kırşehir insanı gerçekten hani rahmetli Neşet Ertaş da tabii aynen evet söyler.
Doğru, sıcakkanlıdır. Yazar, çizer, söyler. Söyler.
Bozkır'ın tezenesi yani.
Evet, aynen öyle.
Onun için öyle çıkıyor demek ki yani topraktan.
Çok halk müziği sanatçısı çıkarmıştır sizin orası.
Evet, evet.
Doğru. Peki, hadi tanıyalım seni biraz. Ne yaptın, ne ettin şimdiye kadar?
Ben Kırşehirli şair Kazım Erdem, 1970 Kırşehir Akçakent Ömeruşağı köylüyüm. Aslen Çiçekdağlıyım yani öyle diyeyim. Yeni ilçemiz. 5 çocuk babasıyım. 6 torun sahibiyim.
Maşallah.
6 torun dedesiyim.
Allah bağışlasın. Çok güzel.
3 kızım evli. Küçük kızım öğretmen Burdur'da. 2 oğlum okudu. Biri bankada çalışıyor. İş sağlığı güvenliği uzmanı. Biri de yine bir üniversitede tam burslu kazandı. Psikoloji okuyor. İnşallah 3. sınıfta. Onları okutmaya çalıştık İstanbul'a gelince. Şimdi gelelim esas konumuza.
Götüreceğim, tamam.
Şimdi çok heyecan da var tabii ki. Bu yarışma tabii ki ben ilkokul mezunu olduğum için hani şöyle ben bir baraja ulaşabilirsem benim için büyük bir başarı.
Hedef ne?
Hedefim vallahi 100 milyar. Bir şiir kitabı çıkaracağım Dağ Çiçeğim diye. Hani onu çıkarıp bir de abim burada. Abimle bir tarlamız var. Ekelim mi ekmeyelim mi biliyor musun? Eğer kazanırsam bu tarla ekeceğiz yani.
Tarlayı ekeceğiz. Ne ekeceksiniz?
Tarla ekeceğiz. Buğday ekeceğiz. Buğday veya arpa. Bizim orada zaten genelde olur. 65 dönüm bir tarlamız var.
Öyle mi?
Güzel bir tarlamız var.
Bayağı da güzelmiş.
He.
65 dönüm.
Ortak da 4 kardeş traktörümüz var. Hani traktör kendiğim olmasa 100 milyar gider 60 dönüm yere.
Öyle mi?
Ama 50 milyar bizi kurtarır. He, kurtarır yani.
Kurtarır. E hadi inşallah.
He, hadi bakalım. <laughs>
Ben Kazım'ın abisi Musa Erdem ismi. Kazım Kırşehir'imizin gülü diyebiliriz. Bütün etkinliklere faal olarak katılır. Kırşehir'imize çok faydalı birisi. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar diliyorum Oktay Bey.
Roberto.
Hey! Vallahi ya. <laughs>